Adamları ezme.
Al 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 alana al alana al direkt.
Vur amına Bas bas alana bin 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 amına koyayım. Bin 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 bin.
Adama bindim.
Devam devam, fark etmez fark etmez, gir. Amına koyayım.
Barış onların olduğu eve verdi.
Ya sikeceğim, Frozen düştü amına koyayım, Frozen'a vurdular.
Nerede oğlum?
Fight var lan.
Beyler kayıp var amına koyayım, kayıp var beyler. Gir amına koyayım, Frozen'ı düştüler beyler, gir. Bunlar bizimkiler, desteğe gir. Bizimkiler bunlar, gir amına koyayım, bizden bunlar bizden. Gir desteğe.
Şuraya
Gir amına koyayım, Frozen'ı bak vurdular, sıkıntı çıkacak. Adamsın. Adamsın amına koyayım, adamsın.
Baydım birini, baydım birini daha baydım orada.
Pencere bende, pencere bende, sikerim, pencereye bakma. Oğlum abi sayılarsa mayla sıkıntı çıkacak.
Şurası bak. Anam.
Hayda bunlar nereden
Öldürüyorlar.
Amına koydum onun, ölüsünü siktim onun.
Hepsi Önümüzde.
gelemez, gelemez. Hepsi önümüzde, hepsi önümüzde. Bunlar burada var ya.
Bize kafa
Patates pişireceğiz, patates beyler. Bunların amına koyacağız burada beyler.
Bize kafa geldi.
Kafa mı geldi? Yo yo biz.
Evet evet evet. Hayır hayır kafa geldi.
Sik anasını, sik anasını. Adamsın, adamsın. Sıkıntı yok.
Bizde bizde oğlum, hepsi bizde.
Efendim.
Kıyafetli o, tamam. Ananı bak ya, şaşırdım anasını.
Tamam, sessiz sessiz sessiz. Sıkıntı çıkacak. Ananı sikeyim, duvar yedim, duvar yedim. Bana gelmen lazım Arınç.
Abi bize bakmanız lazım buraya.
Bombalayacaklar, bombalayacaklar. Sıkıntı çıkacak. Amına kodum, yukarı çıksana Arınç.
Kanka orada nasılsınız şu an?
Nak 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 altımız.
Çok iyisin.
Amına kodumun aletleri, bekle geliyorum.
Anıl sakın düşme. Anıl sakın düşme. Bir şey oldu mu camdan atla bana, tamam mı Anıl?
Kaskıma ne oldu benim? Kaskım yok amına koyayım.
Oğlum altta adam mı var?
Altta adam var, altta adam var.
Anıl birine
Bombaya düşmeyin, bombaya düşmeyin. Sıkıntı çıkar.
Ne geliyor?
Amına koyayım ya. Oğlum iki takım geldi kanka buraya.
Ananı. Bomba geldi lan, bomba geldi. Beni bitiriyor, bomba geldi.
Ya sikeceğim
Kattayım, gel trene gel. Odaya dikkat et.
Çok ses var.
Biz de öldük kanka, barbar. Bir saattir sesleniyor mu, duymuyordunuz.
Kafa atlar, kafa kafa kafa.
Beni tut Baro, ilk beni tut.
Beyler bize destek vermeniz lazım bak. Kafa geldi bize amına koyayım. Takım gel buraya.
Beni tut Baro. La Baro beni tut beni.
Molotov Sıkıntı çıkacak.
Bomba geldi.
Sikeyim ben
Aldım birini, birini aldım.
Halil'in bana
Sıkıntı çıkacak. Ortalık karıştı, tecavüz edecekler. Barış abi tecavüz edecekler, buraya bir gelin artık amına koyayım.
Halil bana at.
Atlayamam atlayamam amına koyayım. Onu da siktiler. Sıkıntı çıkacak Barış abi, adamlar amına koydu benim. Sıkıntı çıkacak, bomba geldi, çık amına koyayım çık. Onlar bizden, onlar bizden. Sıkıntı çıkacak.
Adamların hepsi kafaya girdi abi.
Oğlum diğer taraf.
Adamlar kanat düştü abi. Amına koyayım ben. Ya orospu çocukları. Ya amına kodukları. Ya avradınızı sikeyim ya.
Evin altında 4 adam nakladım. 4 adam nakladım evin altında. Ay.